Sana bir sürprizim var yavrum, ona haber vereyim dedim.
Ne sürprizi?
Şu seninkinin adı İbo'ydu değil mi? Şu anda bizim çocuklar onu paketliyorlar.
Ne diyorsun sen ya? Bak eğer İbo'ya bir şey olursa seni mahvederim, tamam mı?
Merak etme canım, çok bir şey yapmayacaklar. Biraz okşayacaklar, o kadar. İbo'nun o şirin yüzünü elveda de istersen.
Mahir! Mahir! Mahir!
Efendim Sibel.
İbo'nun başı dertte. Sana ihtiyacı var. Çabuk ol lütfen. Yalvarıyorum sana. Yardım et.
Şş, baksana birader. Ateşin var mı?
Yok abi, ben kullanmıyorum.
Aa, olmadı şimdi. Biz bir adam dövdükten sonra mutlaka bir sigara yakarız.
Demek seni dövdükten sonra yakamayacağız. Ne yapalım? Bu seferlik de böyle olsun.
Ne oluyor abicim ya? Kimsiniz siz?
Birazdan kim olduğumuzu anlayacaksın.
Yavaş olun bakalım beyler.
Bu kim lan?
Kardeşim.
Bak birader, bizim derdimiz bu minikle. Sana bir şans veriyoruz. Git buradan. Bu lavuğun yanında sen de yanma. Ha yok, benim canım dayak çekti. İlla dayak yemek istiyorum diyorsan seni de çıkartırız aradan.
Beyler, yolunuza devam edin.
Anlaşıldı. Seni de silkeleyeceğiz biraz.
Kim kimi silkeliyor lan burada? Çek lan elini ayağını.
Harbiden kim kimi silkeliyormuş?
Aa, bunlar iki kişi mi ya? Ben de bir şey sandım.
Gel lan buraya lavuk. Gel buraya gel.
Cüzdanı çaktı lan kafayı, gördün mü?
Tamam tamam tamam.
Yürüyün lan.
Ne oldu lan?
Gel.
Hadi lan hadi.
Tamam.
Basın gidin lan şuradan.
Lavuk ya. Daha sıkı sarılın lan.
Kardeşim be kardeşim.
Kardeşim.
Şirek şirek. <laughs>
Hadi hadi.
Az kardeşim.
Şirek.
Gel buraya
Gel
Gel lan buraya, sen de gel
kardeşim.
lan buraya.
buraya gel.
<laughs>
İşte bu ya, işte bu.
Ulan gene geldik bir araya be.
Oh be.
Kardeşim.
Kızıl ötesi ya hadi.
Hadi hadi.
Oktay ve çetesi dağılır mı?
<laughs> Dağılmaz.
E, tam zamanında barıştık ha. Biraz daha geç kalsaydık var ya, bu kızıl ötesiyle birbirimizi kesin boğazlayacaktık.
<laughs> Ulan bendeki şansa bak. Tam zamanında yetiştiniz ha. Buraya uğramasaydınız hayatım kaymıştı. İçinize mi doğdu lan?
Ya ne içe doğması oğlum ya. Sibel telefonla arayıp tehlikede olduğunu söyledi.
Bir dakika bir dakika. Sibel tehlikede olduğumu nereden biliyormuş ki?
Bilmiyorum ama biliyordu işte. Bana Sibel haber verdi. Ben de milleti toplayıp geldim.
Sibel nereden bilebilir abicim? Sibel bu olay olmadan önce nasıl haber aldı da sizi aradı? Kimden haber almış olabilir ki?
Ancak o adamlardan ya da o adamları tanıyan başka birilerinden haber almış olabilir.
İyi ama Sibel'in bu tür adamlarla ne işi olabilir ki?
Sibel'e soracağız abicim o zaman.
Soracağım.
İşte bu ya, işte bu.
Ulan gene geldik bir araya be.
Neyse ya, iyi ki geldiniz kardeşlerim benim. Lan kızıl ötesi, saçlarını boyatmışsın sen kırmızıya. <laughs>
<laughs> Dağılmaz.
Küsken en çok neyi özledim biliyor musunuz?
Dur söyleme. Birlikte dürüm yemeği değil mi?
<laughs> Aklın fikrin yemek lan Şirek.
Eyvah! <laughs> Ulan Şirek, ulan Şirek, aklın fikrin yemekte.
Ulan.
Hadi beyler o zaman dürümcüye hadi.
<laughs> Sibel'i de arayayım, o da oraya gelsin.
Hadi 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 gidelim.
Adamı yedim
Ha olur.
Bir de dürümcüye gidiyoruz ya.
ama doymadım oğlum ben.
Daha dostmuş yıllar kimin umrunda? Tek dert aslında var olmak hayatta. Yaşam kavgası hep, hep yanında. Hayaller ve gerçekler artık ayrı yollarda. Of of, tek parmağın ucunda döner mi deli dünya? Of of, mucizeler uğrar mı bir gün arkasında?